Sevgili balık burçları merhabalar, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Haydi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Hadi bakalım, bismillah. Biraz böyle ruhunuz, nasıl diyeyim yani, böyle bir kırgınlık yaşamışsınız. Bir durgunluk yaşamışsınız. Sizi üzen bir şeyler olmuş. Ne yapacağınızı bilemez bir hale gelmişsiniz. Kafanızı karıştıran bazı durumlar olmuş. Sizi üzen birileri olmuş ve bu da canınızı çok sıkmış. Ee, ama e, sevinçle hüzün karışık. Bir şeylerin artık sizi üzenlerin, sizi ağlatanların geride kaldığını, bir şeylerin yeni baştan başlayacağını hissettiğinizi söyleyebilirim. Bir kadın kucağında bir çocuk, arkasında iki kişi bir yere doğru gidiyor. Sürprizleriniz var, ördekleriniz var. İş hayatınızla ilgili güzel gelişmeler var. Sevgili balık beyleri, işinizle ilgili büyük bir değişim içine girmiş olabilirsiniz. Ve sizi sıkan bir sıkıntıdan da kurtulacaksınız. Ama sanki böyle yapmak istediğiniz bir işte bir olumsuzluk olmuş. Şu sıkıntınızı atmaya çalışıyorum canlarım. Evet. Hala içinizde bir birikim olmuş ama şöyle diyeyim, parayla ilgili güzel bir gelişme var. İşinizle ilgili sürprizler var. Bir e, yığıntı, bir sıkıntı yüreğinin bir tarafında. Onu atsan rahatlayacaksın. Biraz zamana ver. Önümüzdeki yirmi gün sizin için çok önem taşıyabilir. Bu iş hayatınızla ilgili, özel hayatınızla ilgili çok ciddi kararlar almanız gereken bir durum olabilir. Saçları küt, kabarık saçlı, gözlüklü bir bayan, karşısında ufak, kısa boylu, zayıf birisi, bir şeyler konuşuyorlar ve bu bayana haberler gidiyor. Bayan hem şaşıracak, hem sevinecek, hem de dediğim gibi haklı bir hüzün yaşayacak. Çünkü yıllarca çektiği acılarının artık nihayete erdiğini görecek ama hani der ya, geçmiş olsun, her şey zamanında güzeldi. Atmaya çalışıyorum. Allah, atamadım. Neyi bu kadar dert ettiniz içinize, anlayamıyorum. Arabanız varsa arabayla ilgili bir sıkıntı görüyorum. Bir tane, ay ne tatlı bir şey bu. Kuşa da benziyor, kediye de benziyor. Ama böyle kulakları böyle çıkmış sanki. Bir haber geliyor. Telefonun ucundan sürpriz bir haberiniz var. Adında soy isminde N harfi olan bir kadının Sizi üzen bir kadın bu kimse, tepe taklak olduğunu duyacaksınız. Çok güzel bir ördek. Yavruları sırtında size geliyor. Peş peşe peş peşe müjdeleriniz var. Sadaka verin bol bol. Sadaka verin, atınız oturmuş. Sadakalarla kalkacak atınız ve muradınız gerçekleşecek. Evinizi değiştirebilir, evinizdeki eşyaları değiştirebilir. Yeni bir dizayn yapabilirsiniz. İki tane çam ağacınız. İkisi de aynı boyda. İkiz kardeşler gibi düşünün. İkisi de alaverdiğine uzamış. İki tane müjde, iki tane bereketli bir işiniz oluyor sevgili balıklar. Ee, bugünlerde birazcık tansiyon ve baş ağrılarına dikkat etmenizi öneriyorum. Yorgunluk kaynaklı olabilir. Bu da size biraz sıkıntı verebilir. Aman dikkat edin. Şöyle yapacağım sevgili balıklar. Evet. Akıtalım. Evet. Şimdi güzel haberlerin var. Bir kadının gittiğini görüyorsun. Kafan çok karışık. Dediğim gibi kendi işini yapan bir balık burcu beyiysen işinle ilgili güzel gelişmeler var. Küçük küçük kazançlarınız olacak. Toplu toplu e, mal alımı, mal verimi, yani vermesi alması aynı eşitlikte olacak. Hastane ziyaretiniz olabilir. Bir hastanede tedavi süreciniz olabilir. Evinizle ilgili dediğim gibi bir yenilenme var. Kafanda çok düşüncem var ama neye nasıl yapacağını bilemiyor olabilirsin. Planlı şekilde hareket etmenizi öneriyorum. Güzel bir kalabalık içine gireceksiniz. Sevdiklerinizle böyle hani bir sonbahar, kış gelmeden bir yere gidelim, bir vakit geçirelim durumu söz konusu. Bir sürpriz bebek haberi var. Çok sevineceksiniz. Bir kadın, bir tarafta bir adam, bir tarafta iki kişi arada durmuş ve bu kadın bunların sanki tartışmalarını önlemeye çalışıyor, uzak tutmaya çalışıyor birbirlerinden. Parasal konularda güzel gelişmeler var. Sağlık konusunda ufak tefek yorgunluk, baş ağrısı, bağırsak bölgenizle ilgili sıkıntılar olabilir. Onun haricinde güzel bir süreç sizi bulacak gibi geldi bana. Sadaka verin, dua edin, bol bol ayetel kürsü okuyun. Nazar etkiniz var. Ee, kem gözlerden sakınsın Allah diyelim. Evinle ilgili değişim, bir kiraya geçme veya bir ev alma durumu da söz konusu olabilir. Yurt içi yurt dışı bağlantılarınız var. Hakkınızda hayırlısı olsun sevgili canlar. Bayağı bir yük alacaksınız. Bayağı toplu bir para alıyorsunuz inşallah.
Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Bir kap su, bir kap mamalarını sakın ihmal etmeyelim. İmkanınız varsa hayvan sahiplenin. Bir cana can olun, onlar da size can olur. Güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Bolluk, bereket sizinle olsun. Müjdeler, sürprizler sizi bulsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.